Kemalat neredeymiş? Kemalat arıyorsan sohbette ara. Sohbete gel. Sohbet nedir? Evet, tarlanın sulanmasıdır. Damlama değil, sulanma. Hem de şeker pancarını sular gibi böyle fışkırta fışkırta. He? İnşallah bu sohbetler böyledir. Bırakmayalım. Sohbetleri bırakmayalım. Eyle muhabbet, sev. Niye geleceksin buraya? Allah'ı sevdiğin için geleceksin. Sohbete niye geleceksin? Allah için. Onun Habibi, sevgili Muhammed Mustafa'yı sevdiğin için. Kur'an'ı sevdiğin için. Sahip çıkmak için. Onların, Peygamberimizin ümmeti, Allah'ın kullarını sevdiğin için Müslümanlar toplaştı burada. Burada gelenler hepsi namaz. Ehli namaz, ehli salat, ehli zikir, ehli Kur'an. Değil mi? Talebeler.